Evde de yemeklerimizi yaptık canlarım. Herkese hayırlı günler diliyorum. Şu anda ıspanak marul diktiğimiz yere daha fazla çamur olmadan böyle soğan ifaklarımızı, yani kalık diyoruz biz. Böyle toprakla buluşturacağız. Yağmur yağdı, açtı. Çiftçiye durmak yok. Kalıklarımızı aldırmıştık. Şöyle şu şekilde. Şöyle urbalı zaten. Ispanaklar çıkmadan kalıklarımızı ekelim dedik. Çünkü yoksa marullarımız çıkınca soğanlarımızı ekemeyiz biliyorsunuz. Sonra ıspanakları alacağız. Soğanlarımız kalacak. Gene yeşillenince sizlerle de paylaşırız. Şuraya kenarına da diktik ama biraz bıraktık. Bu kısmı da şurası tova gelince burayı dikeceğiz. Herkese iyi seyirler diliyorum.